Anam Asel bu ne?
Ne bileyim.
Ula Barry burada. Ama robot. Şimdi nanayı yemedik mi biz? Şimdi bizi bu dövmedi mi? Neyse bir gidelim bakalım.
Bakayım.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyorum Barry abi, ne haber? Oo, bozukan var. Oyun Doktorum kanalı hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barry'den kaçıyoruz ve yanımda Asel var. Merhaba Asel'cim.
Merhaba.
Arkadaşlar hiç geciktirmeden hemen kaçışımızı başlatıyorum. Ve sizler de videoya geçmeden önce like atmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Hadi hemen başlayalım o zaman. Evet, koca göbekli, götü başı sırtı açık olan ve sürekli osuran bir abimiz gene burada.
Abi yukarı bak. Yukarı bak.
Abicim geliyorum şimdi kardeşim, geliyorum. Hemencecik koşalım kardeşim. Koş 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 koş. Kapıyı açın gardiyan. Gelsene kardeşim, gelsene gelsene gelsene. Hop hemen burayı da açıyoruz ve devam ediyoruz.
Gel.
Arkadaşlar biz bu Barry'nin hapishanesinden yaklaşık on bin sekiz bin sekiz yüz kere kaçtığımız için. Ne oluyor be? Ana enerji içeceği. Ya istemiyorum kardeşim, sal beni sal. Hop hemen parkurumuzu açıyoruz ve atlaya atlaya karşıya geçiyoruz.
Eller.
Aa, önümüzde de ikiz arkadaşlar var galiba. Nereye gittiniz kız? Ana gene geldik Barry'nin mekana. Arkadaşlar gene osuruyor. Gene osuruyor. Gene bize osuruyla zehirliyor. Bu nasıl adam ya? Bu nasıl gardiyan ya? Yalnız bugün bayağı kalabalık arkadaşlar. Maşallah var hapishanenin.
Arkadaşlar.
Abi, abi bak öyle geliyorsun canımız. Abi, abi yapma.
Arkadaşlar.
Dur, dur Asel dur abi peşimden geliyor. Anam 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 anam. Lan oğlum gardiyan hapishaneye şeye bak. Odalara bak. Barry abi. Abi gelme gelme. Tamam. Vallahi yakalayamaz bakayım ben. Le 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 le.
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Arkadaşlar. Bugün Perşembe, ben sabah okula gideceğim.
Tamam söyle Asel. Evet. Bugün pazartesi. Evet arkadaşlar. Asel okula başladı. Asel artık okula gidiyor. Ona da buradan hayırlı olsun diyelim. Yorumlarda Asel'e hayırlı olsun yazabilirsiniz arkadaşlar. Değil mi Asel'cim?
Evet.
Hayırlı olsun kardeşim benim. Aferin Asel büyüdü arkadaşlar.
Teşekkürler.
Artık okula gidiyor.
Abi.
Ve efendim abicim.
Bacım.
Oha, Asel de osuruklu Barry abinin oraya gelmiş.
Bacım.
Burada ne var? Ana burada evet. Cıvık bir bok var arkadaşlar. Burada nükleer atık bok var. İğrenç iğrenç. Aa burası temiz. Cilop gibi cilop. Ama bize tünel lazım. Tünelden aşağı atlıyoruz arkadaşlar. Evet, klozetimiz burada. Az önce yukarıdaydı. Biz burayı delince aşağı düştü. Şimdi parkur style'a. Kardeşim yanlış yöndesin. O tarafa değil bu tarafa gidiyoruz.
Allah!
Gel.
Aşağı döndüm.
Ne döndü?
Aşağı döndüm.
Anam. Oha, ne ne lan? Bir şeyler kırılıyor. Bak aha, şapşal lava düştü tahtaları kıracağım diye. Ya nasıl şapşalsın sen ya? Bak şimdi birine tuzak hazırlayacağım arkadaşlar bak. Gelsin. Gel hadi gel gel. Gel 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 ya gel ya gel gel gel.
Abi, abi, onu yaparsan kendin ölürsün.
Bak şimdi arkadaşlar tuzak hazırlayacağım. Efendim abicim dur. Ölmem bak merak etme bak şimdi. Aa o düştü. Hadi. Ya niye kimse gelmiyor ya? Kardeşim buraya geleceksiniz ya. Neyse arkadaşlar onlar gelene kadar siz videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.
Abi kızlar gelmiyor, orayı zannediyor dönüş.
Ya evet harbiden şapşallar dönüşü yol zannettiler, gelmiyorlar. Neyse biz devam edelim.
Uuu, gizemli mağaraya geri giriyoruz ve buradaki tuzakların üstünden atlıyoruz.
Yo.
Ne oldu abicim? Anam gene.
Sana bakacağım diye öldüm burada.
Ama ben mi dedim bana bak diye? Arkadaşlar ben mi dedim Asel'e bana baksın diye? Aha, yuvarlanan topumuz geliyor. Geç top abi geç, yol senindir. Buyur abim benim. Biz devam edelim.
Abi şunun göbeğe bak.
Efendim neye bakayım?
Şunun göbeğe bak.
Göbeğe mi? Ne göbeği ya? Hani nerede? Duvar yıkılıyor. Hemen koşalım arkadaşlar. Koşalım ve karşıya geçelim. Yukarıya tırmanalım. Hemen yukarıya doğru tırmanıyorum arkadaşlar. Bizi bakalım. Osuruklu ve kafasında demir olan bir Beri abimiz bekliyor. Yani bunu gardiyan kim yaptı? Lütfen bana biri bunu açıklasın. Adamın göbeği kıyafeti kapatmıyor, kapatmıyor. Kıyafet göbeğe kapatmıyor. Abicim bir dakika.
Abi.
O kaskı kafana kim soktu?
İkincisi de buraya.
Bir dakika Aselcim, bir dakika Aselcim. Kaçmam gerekiyor abicim. Anam elinde de meşale var. Abi bir dakika, konuşarak anlaşabiliriz. İnsanlar konuşarak anlaşabiliyor. Abi, abi sen ne yapıyorsun? Adam duvarı deliyor. Anam anam. Ne oldu? Gelemedin mi? Gelsene gelsene gel. Oy. Oy. Bir an bayılıyordum osuruktan dolayı.
Abi.
Efendim abicim.
İkincisi de burada.
Oo, aferin abim. Asel bu sefer yukarı çıkmış arkadaşlar ve kurtulmak üzere. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmına Discord linkimizi koyduk. Oradan Discord kullananlarınız Discord adresimize katılabilir ve bizlerle birlikte oyunlar oynayabilirsiniz. Yani düşünsenize, parkuru birlikte yapıyoruz. Beriden birlikte kurtuluyoruz. Mükemmel bir duygu arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Yorum yapanlarınıza da çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdiden selam olsun. Yorum yapan herkese kalp atacağım arkadaşlar. Şimdi hemen burada enerji içeceğimizi içelim. Enerji içeceğimizi içerken de siz de videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi devam edelim. Anam. Aa, ben bu kadar hızlanıyor muydum ya enerji içeceği içince? Asel, bu kadar hızlanmamız normal mi abicim?
Normal.
Allah Allah, çok değişik geldi bana ya. Sen niye bu kadar sessiz konuşuyorsun sen galiba? Asel galiba Berry'den korktu arkadaşlar. Ondan.
Korkmadım.
Tamam ya, niye kızıyorsun ya? Korkmadıysan korkmadın. O zaman biz koşmaya devam edelim hemen.
Korkmadım.
Hop şimdi. Ey.
Abi.
Beri abimiz pırt pırt yapıyordu. Biz de <clears throat> yapıyoruz. Çok değişik bir oyuna düştük burada biz. Ne yaşıyoruz ya arkadaşlar? Bunlar çok ayıp şeyler. İnsan içinde sakın yapmayın. Ya bunlar normalde doğal şeyler.
Abi.
Gaz çıkartmak falan ama e, Asel tuvalete gitmiş ya. Bana da kaka gösteriyor. Ne kadar ayıp. Arkadaşlar gaz çıkartmak, geğirmek falan doğal şeyler. Ama insan içinde yapılması hoş karşılanmayacak şeyler. O yüzden insan içinde böyle şeyleri yapmayın. İnsanların olmadığı yerlerde yapın. Yani insanlar sizi sevmeyebilir. Lütfen. Sizi, sizi şimdiden uyarıyorum yani. Lütfen bu dediklerimi ciddiye alın. Sizleri çok seviyorum. Üzülmenizi istemem. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar.
Ben üzüldüm bile.
Üzüldün mü? Neye üzüldün?
Kız beni
Aa, kız Asel'i düşürmüş arkadaşlar. Arkadaşlarınıza güzel davranın. Sizler de okula gidiyor musunuz? Okula gidenleriniz kaçıncı sınıfa gittiğini, hangi okula gittiğinizi bir yazın bakalım. Böyle bir öğrenelim kimler hangi okula gidiyormuş, kaç yaşındaymış.
Allah.
Hadi bakalım arkadaşlar, sizden mükemmel bir yorum performansı bekliyorum.
Ben, ben abi söyleyeyim mi ben?
Efendim abicim, söyle bakayım abicim.
Ben Ocaklı'ya gidiyorum.
Maşallah Asel Ocaklı'ya gidiyormuş arkadaşlar. Ben de Şubatlı'ya gidiyorum.
Şubatlı'ya.
<laughs> Ne kadar komiyim ya bugün. Bugün neşem yok, çok yerinde ya bu. Bugün video çekmek için uyandım adeta. Adeta video çekmek için uyandım arkadaşlar. Hemen devam edelim. Şimdi yukarıya doğru tırmanıyoruz. Bakalım bizi daha ne çılgın sürprizler bekliyor. Bakalım. Evet, üçüncü vanayı kapatmamız gerekiyor. Yani ben buraları zaten ezbere bildiğim için size anlatmıyorum. Yani sizler de bence izleye izleye artık ezberlemiş olmanız gerekiyor. Çünkü en sevdiğiniz yani escape obilerden biri bu. Anlamıyorum, ne zaman atsam izleniyor, ne zaman atsam izleniyor. Sizler çok seviyorsunuz. Ben de sizleri kıramıyorum maalesef. Siz sevdiğiniz için sürekli çekiyorum arkadaşlar. Bunun için, yani sizler için sizden mükemmel bir like sayısı bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri de açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Ay, burası en sevmediğim yer arkadaşlar. Burası çok zor geliyor bana. Ben burayı kolay kolay yapamıyorum. Bir dakika abicim, bir dakika dikkatimi dağıtma lütfen.
Abi.
Bir dakika dikkatimi dağıtma lütfen. Uçmam gerekiyor, buraları kaçarak geçmem gerekiyor. Ve sonuna geliyorum, Allah'ım inşallah yaptım.
Ben sevmedim bak.
Efendim abicim.
Ben bunu yirmi dakikada geçerim.
Sen bunu yirmi dakikada mı geçersin? Biz başlayalı sekiz dakika oldu daha.
Evet.
<laughs> Yani ben büyük ihtimal senden önce bitireceğim. <laughs> Ne kadar komiyim ama. Ay Asel'cim hiç hoş şeyler yapmıyorsun arkadaşlar. Asel galiba burnu kaşınıyor. Burnunu kaşıdı ama. Anam. Asel. Aşçıya bak.
Gardiyan gardiyan.
Önce poposunu kaşıdı. Sonra kafasını kaşıdı. Az sonra da gider yemek yapar. Ne pis insan ya. Ay hiç sevmedim ben bu aşçı. Lan Dombili. Ay galiba birazcık sinirlendi arkadaşlar.
Dombili baykuş. Abi.
Abi kızmana gerek yoktu. Niye kızdın ki?
Abi.
Allah kafama meyve attı. Lan terbiyesiz. Meyve atılır mı? Bir dakika abicim, bir dakika abicim. Ne oldu abim? Söyle hemen. Anam baz bazukayı çektim.
Dombili kaydı.
Vallahi seni bazukayla döverim oğlum. Benim kafama nasıl sen meyve atarsın? Nasıl sebze atarsın? Onlar yemek yemek. Ay oh bak bu sefer de mor bir şey fırlattı. Oğlum seni öldüreceğim lan. Gel lan buraya. Öl lan. Öl artık lan. Öl artık. Aa, patladı.
Aman aman atladı.
Korktum ya. Vallahi çok korktum arkadaşlar. Yani bir insan öyle patlayabilir mi? Bu insan değil. Bu başka bir şeyler yemiş. Yemiş yemiş tuvalete gitmemiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıyafet göbeğinin... Aa, kamera var burada. Selamünaleyküm kamera. Kameraya şöyle bir ananas fırlattık. Evet, bazukamızı aldık. Yolumuza devam ediyoruz. Bakalım bizi ne sürprizler bekliyor. Yuvarlan bebeğim, yuvarlan. Uçu.
Karşı tarafa tabii böyle bomba gibi düştük arkadaşlar. Yine dört ayak üstüne düşüyoruz. Kedi gibiyiz aynı. Evet, bu arada kedimiz şu an benim bilgisayarımın kablolarını parçalamakla meşgul. Umarım bilgisayarıma zarar vermez. Her an video bitebilir arkadaşlar. O yüzden videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şu an bilgisayarım kedimin parçaları, kedimin kablolarını yiyor. E, pardon. Bilgisayarım kedimin kablolarını yiyor dedim az önce. Bayağı yanlış bir şey söyledim arkadaşlar. Şu an kedim bilgisayarımın kablolarını yiyor. Evet. Bak bu sefer doğru oldu. Size şu an sesi geliyor olabilir. Allah'ım yanmak İstemiyorum. Ama öldüm. Neyse, bu sefer başaracağım. Az önce kedi çok dikkatimi dağıttı. Şu an ayağımı yemekle meşgul arkadaşlar. Kedi evet. Şimdi dikkatimi topladım. Evet, buradan kurtuluyorum. Hadi Umut. Yapabilirsin Umut. Aselcim sakin ol abicim. Ekrana bak abicim.
Abi.
Dikkatini dağıtma. Bu hapishaneden kurtulmamız gerekiyor.
Abi.
Efendim abicim.
Altında oynuyor.
Biliyorum biliyorum. Onu rahat bırakalım da istediği gibi oynasın ki biz de videomuzu çekebilelim değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi devam ediyoruz ve kaldığımız yerden oynamaya devam ediyoruz. Şimdi burada üç tane veriyor ama bize bir tane yeter. Çünkü biz parkur prosuyuz kardeşim. Şunun bir tanesini ver bana. Şimdi geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Bunu koyuyoruz. Sonra bunu geri alıyoruz. Bunu koyuyoruz. Sonra bunu geri alıyoruz. Böyle koyuyoruz. Hop. Parkur prosu style. Parkur prosu style. Anam. Asel bu ne?
Ne bileyim.
Ula Barry burada. Ama robot. Şimdi nanayı yemedik mi biz? Şimdi bizi bu dövmedi mi? Neyse bir gidelim bakalım.
Bakayım.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyorum. Barry abi ne haber? Oo, bozukan var. Sen şimdi nanayı yem. Anam, iki kolunu birden vurmam gerekiyor. E bu ateş etmiyor, sadece yürüyor. Lan Barry. Allah'ım ezecek gibi geliyor. Oo, bayağı sinirli. Kafayı mafayı sallıyor. Abi. Abicim bence konuşarak anlaşabiliriz. Ana ateş edebiliyormuş. Aa, popomdan vurdu beni. Terbiyesiz herif, popoma niye sıkıyorsun? Benim popom çok değerlidir. Terbiye. Allah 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 ateş ediyor. Lan senin kolunu kopartmadım da. Oho, bir tane kolu koptu arkadaşlar. Sıra ikinci kolda. Onu yok etmek üzereyim. Canı çok azaldı. Ve yok oldu. Güle güle Barry. Güle güle. Bay bay. Allah'a emanet ol kardeşim. Öbür tarafta görüşürüz. Arkadaşlar. Barry'nin aşçısını yok ettik. Gardiyanını yok ettik. Robotunu yok ettik. Ya maşallahımız var arkadaşlar ya. Bugün de hapishaneden kurtulduk ve sizlerin sayesinde oldu bunlar. Aselcim teşekkür ederim kardeşim katıldığın için. Böyle çak, ay çakamadı ya, çak. Aferin. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.